Herkese merhaba, Özer Sanat YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Erhan Meço. Bu videoda sizlere Özer Sanat'ta iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki döneminde neler yapacağımızı anlatacağım. Ee, gelin bundan önce size kısaca bir Özer Sanat'ı tanıtayım. Özer Sanat bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurucumuz Cengiz Özer tarafından kuruldu. Bu yıl bizim kırk beşinci yılımız. Ee, Türkiye'nin en eski fotoğraf eğitim kurumuyuz. İzmir Fotoğrafçılar Odası Eğitim Müdürlüğü olarak da hizmet vermekteyiz. Teknik niteliği yüksek ve uzun soluklu eğitimlerimizle tanınıyoruz. Ee, kısaca imkanlarımızdan bahsedersek yirmi kişi kapasiteli bir fotoğraf, e, sınıfımız var. Şu an içinde bulunduğum. Bu sınıfımızda büyük bir I P S ekranımız var. Fotoğraf derslerini anlattığımız. Aynı zamanda sağlığa da önem verdiğimiz için P M bir sıfır filtreli bir klimamız mevcut. Ee, bunun haricinde bir Photoshop sınıfımız var. Burada altı kişiye ders verebiliyoruz. Ee, bir karanlık odamız var. Tamamen işler vaziyette. Bir aydınlık odamız var. Fotoğraf ve sanat kitaplığımız var. dört yüz yetmiş beş eserimiz var şu an için bu kitaplıkta. Ee, bir sergi salonu olarak da kullanabiliyoruz aynı zamanda, e, binamızı. Böyle bir avantajımız da var. Yani fotoğrafa dair her şeyi biz kendi bünyemizde gerçekleştirebiliyoruz. Bunun haricinde öğrencilerimize online imkanlar da sunabiliyoruz. Ee, peki nasıl kayıt oluyorsunuz? Bizimle bağlantı kurmanız lazım sınıflarımıza kayıt olmak için. Öğrencilerimiz bir yıl boyunca ücretsiz olarak kayıt oldukları sınıfın derslerini alabiliyorlar. Bir yıldan sonra yüzde elli indirimli olarak tekrar, e, dersleri alabiliyorlar aynı sınıfa ait. Biz tabii İzmir Fotoğrafçılar Odası'nın eğitim müdürlüğü olarak hizmet veriyoruz ve, e, ticari bir amaç gütmüyoruz. Tamamen gönüllülük esasıyla kursumuzun devamlılığını sağlamak adına sizlerden ücret talebimiz oluyor. O yüzden ücretlerimiz de oldukça uygun, özellikle eğitimin niteliğine ve, e, uzunluğuna göre. E, öğrencilere aynı zamanda yüzde yirmi indirim yapıyoruz. yirmi beş yaş altı öğrencilere de yüzde elli indirim yapıyoruz ki gençlere de ulaşabilelim. Gençlere fotoğrafı ve sanatı sevdirebilelim. Önümüzdeki dönemde hangi sınıfları açacağımızdan bahsetmeden önce eğitimimizi bu yıl nasıl gerçekleştireceğimizi size anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi pandemiden önce sınıf eğitimleri yapıyorduk. Ancak pandeminin hayatımızı esir almasıyla beraber geçtiğimiz bir buçuk yıl boyunca eğitimlerimizi internet üzerinden online olarak, e, yapmaya devam ettik. Bu konuda da oldukça başarılı olduk. İzmir dışından ve hatta Türkiye dışından öğrencilerimiz oldu. E, böylelikle daha geniş bir, e, yelpazeye ulaşabildik. Pandeminin bu dönemde hayatımızdan çıkmaması ve sağlığımızı hala tehdit ediyor olması nedeniyle derslerimizi iki bin yirmi iki yılının Ocak ayına kadar sadece online olarak devam ettirmeye karar verdik. Gelelim İzmir dışından eğitim almak isteyen öğrencilerimize. İzmir dışından eğitim alabilirsiniz. Dediğim gibi teorik eğitimlerimiz online olarak de-, devam edecek. Ama tabii siz pratik eğitimleri alamayacaksınız. Ama sizler açısından çok büyük sorun değil. Çünkü her bölümün sonunda birazdan da göstereceğim, çeşitli ödevlerimiz oluyor. Özellikle ikinci sınıfta da fotoğraf incelemelerimiz oluyor.
Ee, yani ben sizi uzaktan yapacağınız şeyler konusunda yönlendirebiliyorum. Öyle bir avantajımız var. Ee, onun haricinde iki bin yirmi ikiden sonra durum ne olacak? Ondan da kısaca bahsedeyim. Biz artık online eğitimleri bırakmak istemiyoruz. Çünkü verdiğimiz eğitim Türkiye seviyesinin oldukça üstünde bir eğitim. Ee, öyle olduğu için de iki bin yirmi ikiden sonra da aynı anda hem online hem sınıf eğitimini devam ettirmek istiyoruz. Bunun için çeşitli projeler geliştirmeye başladık. Üzerinde çalışıyoruz. Online eğitimlerimizi nasıl gerçekleştirdiğimize gelirsek, teorik bilgileri hazırladığımız slaytlar üzerinden veriyoruz. Bu slaytlar, e, tamamen bir dersi kaplıyor ve tamamen görsel içerikli ve teknik bilgi ağırlıklı slaytlar. E, dediğim gibi bunlar sadece teorik kısmı. Ben teorik anlattığım tüm dersleri aynı zamanda pratikte de gösteriyorum. Bunun için de ayrıca bir sistemimiz var. Öğrencilerimize derslerde teorik olarak anlattığımız konuları aynı zamanda sıcağı sıcağına birden fazla kamera açısıyla, ki bu kamera açılarından en önemlisi kameranın kendi vizöründen gördüğü açı. Ee, burada yaptığımız ayarları öğrencilere anlatarak teorik bilgiyi pratikle pekiştirerek burada gösteriyoruz ve, e, burada çeşitli fotoğraflar çekerek öğrencilerimize hangi işlevin ne işe yaradığını, hangi ayarın neyi değiştirdiğini ve neyi yanında getirdiğini ve neyi yanında götürdüğünü sıcağı sıcağına anlatabiliyoruz. Bu da öğrencilerin teorik olarak aldığı bilgileri pratikte de görmelerini sağlıyor. Online olarak derslerimizi nasıl işlediğimizi size gösterdiğimize göre sıra geldi bu dönemde hangi sınıfları açacağımıza. Hadi gelin internet sitemiz üzerinden size bunları anlatalım. w w w nokta özer sanat nokta com bizim internet sitemiz. Girdiğiniz zaman ana sayfamız açılıyor. Bizim hakkımızdaki bilgileri buradan alabilirsiniz. Ee, kurucumuz sevgili Cengiz Özer, fotoğrafçı her koşulda istediği fotoğrafı elde edebilendir. Ee, biz de bunun için çalışıyoruz. Haftalık ders programımız burada mevcut. Yaz döneminde olduğumuz için şu an aktif olan sadece bir, der, bir sınıfımız var. Ancak, e, yıl içerisinde haftanın beş günü, e, derslerimize dolu oluyor. Bir blog kısmımız var. Bu aralar biraz ihmal ettik. Orayı da güncelleyeceğiz. Seminerler kısmında bu dönemde açacağımız sınıflara ulaşabilirsiniz. Bunlardan birincisi Fotoğraf yüz bir. Geçen yıllara göre, e, fotoğraf eğitimimizi değiştirdik. Şöyle ki eskiden fotoğraf birinci sınıfımız vardı. dört buçuk ay kadar sürüyordu. Onu fotoğraf yüz bir ve fotoğraf yüz iki olarak iki ayrı sınıfa böldük ve üç buçuk ay, üç buçuk ay olmak üzere toplam yedi ay sürüyor artık fotoğraf temel eğitimimiz. E, fotoğraf yüz bir pazartesi günleri oluyor. Saat on dokuz ile yirmi otuz arası. on üç Eylül iki bin yirmi bir yılında start veriyoruz bu sınıfa.
on üç Aralık iki bin yirmi birde de sona eriyor. on dört seminer yani üç buçuk ay kadar sürüyor bu sınıfımız. Sınıfla ilgili detaylı bilgileri aşağıda bulabilirsiniz. Bu sınıfı bitirenler fotoğraf yüz ikiye geliyorlar. Fotoğraf yüz iki de aynı şekilde çarşamba günleri oluyor. yirmi iki Aralık iki bin yirmi birde bu sınıf eğitime başlayacak. Birinci fotoğraf yüz bir bittikten sonra ve yirmi üç Mart iki bin yirmi birde sona erecek. on dört seminer yani üç buçuk ay kadar sürüyor bu sınıfımızda. Fotoğraf yüz bir ve fotoğraf yüz ikiye alan öğrenciler fotoğraf temel eğitimi almış olacaklar. Şunu diyebilirsiniz, hocam işte dışarıda dört hafta altı hafta fotoğraf temel eğitimi, sizde niye yedi ay? Çünkü arkadaşlar dört haftada altı haftada fotoğraf öğrenilmez. Öğrendiğiniz şeyden de hayır gelmez, çok net söyleyeyim. Ee, bu yüz bir ve yüz ikiyi bitirenler daha sonra fotoğraf tekniklerini içeren fotoğraf iki yüz bir sınıfına gelebilirler. Fotoğraf iki yüz bir sınıfı sürekli olarak devam ediyor. Döngüsel, yani yüz ikiyi bitirdiğiniz zaman istediğiniz bir noktadan fotoğraf iki yüz bire kayıt olabilirsiniz. Bu otuz altı seminer dokuz ay kadar sürüyor. Ee, yine bu sınıfı da bitirenler uygulama sınıfımız var. Sevgili Özgün Özer hocamızın devam ettirdiği, kendisi şu an Manchester'da e, jet motorlarının hava akışlarını görüntülemek üzerine bulunuyor. E, kendisi online olarak bu sınıfı devam ettiriyor. Onun müsaitlik durumuna göre açılacak bu sınıf bu sene bu arada. E, bu da yaklaşık sekiz ay kadar süren bir sınıf. Bu sınıfta e, fotoğraf yüz bir ve yüz ikide öğrendiğimiz fotoğraf temelini ve fotoğraf iki yüz birde öğrendiğimiz fotoğraf tekniklerini uyguladığımız bir sınıf. Buradan biz çeşitli e, sergiler, sunumlar çıkartıyoruz. E, bugüne kadar da yetmişten fazla sergimiz var. Onu da buradan belirtelim. Gelelim diğer derslerimize, sınıflarımıza. Photoshop yüz bir sınıfımız. Photoshop yüz bir ve Photoshop yüz iki sınıfımız sınıf eğitimlerine geçebilmemiz durumunda başlayacak. Şu an için bunu açamayacağız. Video işleme ve kurgu eğitimimizde yine e, sınıf eğitimine geçtiğimiz zaman açılabilecek bir sınıf. Aynı şekilde analog fotoğraf sınıfımız da öyle. O, e, bu nedenle henüz bu dört sınıfı açamıyoruz. Pandemi koşullarının sona ermemesinden dolayı. Onun haricinde aşağıda bulunan diğer sınıflarımız yine bu dönemde de geçen dönem olduğu gibi sizlere sunulacak. İkondan Piksele Sanat Tarihi, sevgili Anıl Aydın hocamızın verdiği bir ders, bir sınıf. Çok çok başarılı. Ee, biliyorsunuz fotoğraf e, ilgi duyuyorsanız, yani bir görsel yaratıda bulunuyorsanız onun öncesini de öğrenmeniz lazım. Bununla ilgili bizim videolarımız var. Lütfen izleyin. Yine Anıl hocamızın bu dönem açacağı Çağdaş Sanat sınıfı.
Sevgili Berkant hocamızın Modern Düşünce ve Sanata Yansımaları sınıfı ve Çağdaş Felsefe sınıfı yine bu dönem açacağımız sınıflardan. Aynı zamanda sevgili Emel Aydın'ın açacağı Fotoğraf Tarihi sınıfı da Ocak ayında sizlerle olacak bir aksilik olmazsa. Yani oldukça geniş bir eğitim skalamız mevcut. Ee, benim size tavsiyem bu kadar geniş bir eğitim skalasının içerisinde mutlaka bir eğitim alın. Eksik olduğunuz yönleri mutlaka tamamlayın. İnternet sayfamıza devam ettiğimizde videolarımız burada mevcut. YouTube kanalımıza eğer abone olmadıysanız mutlaka abone olmanızı öneriyorum. Aynı zamanda sınıflarımızla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz hemen başvurun kısmından e, bu bilgiyi talep edebilirsiniz. Biz en kısa zamanda size dönüş yapıp derslerle ve sınıflarla ilgili bilgileri sizlere e, ulaştırıyoruz. Aynı zamanda iletişim bilgilerimiz de burada mevcut ve bir Özer Sanat WhatsApp duyuru grubumuz var. Buradaki kare kodu okutarak o duyuru grubuna da ulaşabilirsiniz. Yine eğer ders programlarımıza ulaşmak isterseniz yukarıda seminer programları bölümümüz var. Seminer programlarına tıkladığınızda hangi sınıfın hangi dersleri içerdiği ve o sınıfla ilgili daha detaylı bilgileri buralardan edinebilirsiniz. Tüm sınıflarımızın detaylı bilgileri burada mevcut. Hakkımızda bölümünde bizim hakkımızda bilgi alabilirsiniz. Daha fazla bölümünde iletişim ve fotoğraf kitaplığımızda YouTube kanalına ulaşabilirsiniz. Fotoğraf kitaplığına girdiğinizde burada bizim içeride fiziksel olarak tuttuğumuz fotoğraf kitaplığımıza ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda fotoğraf kitaplığının tüm içeriğindeki kitaplara, eserlere yine buradan göz atabilirsiniz. Hangi kitap var, hangi kitap yok buradan bakabilirsiniz. Bunu da sizlere ulaştıralım. Daha önce öğrencilerimize çeşitli online imkanlar sunduğumuzdan bahsetmiştik. Bunun için özel sanat öğrencisi olmanız gerekiyor. Özel sanat öğrencileri internet sitemize üye olabiliyorlar. Üye olduktan sonra katılımcı portalına ulaşıyorlar ve kayıt oldukları sınıfla ilgili ders içeriklerine buradan ulaşabiliyorlar. Örneğin fotoğraf yüz bir diyelim. Fotoğraf yüz bir öğrencileri buradan Zoom I D ve şifresini, linkini elde edebilirler. Buradan doğrudan Zoom derslerine bağlanabiliyorlar. Onun haricinde yaptığımız tüm dersleri video kayıt alıyoruz ve bu kayıtları da internet sitemize yüklüyoruz. Böylelikle öğrenciler kaçırdıkları bir ders varsa onu izleyebiliyorlar ya da tekrar etmek istedikleri varsa yine o dersi izleyerek bilgilerini güncelleyebiliyorlar. Bu avantaj da e, sunuluyor öğrencilerimize. Bu bizim en fazla beğeni alan hizmetimiz oldu. Onun haricinde eğer videodan çalışmak istemiyorsa öğrencimiz mesela buradaki e, derslerden birine girebiliyor. Mesela diyelim ki objektifler.
Burada ders yansıları mevcut. Ders yansılarını buradan okuyarak yine dersi tekrar edebilir. Ya da çeşitli görevler veriyoruz öğrencilere her dersin sonunda. O görevleri gerçekleştirerek öğrendiği teorik bilgileri pratiğe dökmeye çalışıyor öğrenci ve bunları da bir sonraki dersin başında inceliyoruz ve eksik ve hatalı yerleri öğrenciye anlatıyoruz. Ee, bu da onun teorik bilgisinin üzerine pratiğinde geliştirmesini sağlıyor. Onun haricinde de yine bir test bölümümüz var. Burada da ya işlediğimiz derse göre çeşitli sorular var ve o soruları çözerek yine bilgilerini taze tutmaya çalışıyor öğrenci. Yani öğrenmenin birden çok yolunu öğrenciye sunuyoruz. Her sınıf için bunu yapıyoruz. Bunun haricinde video içeriklerimiz mevcut. Video içeriklerde de yine öğrencilerimize sunduğumuz çeşitli videolarımız var. Bunları izleyerek yine fotoğraf üzerine bilgilerini arttırabiliyorlar. Bir diğer sunduğumuz imkan da e-kütüphanemiz. E-kütüphanede internet üzerinden ulaşılabilen ancak indirilemeyen sadece eğitim amaçlı çeşitli dergi, tez, Türkçe ve yabancı kitaplara ulaşabiliyor öğrencilerimiz. Yine dokümanlarda çeşitli dokümanlar veriyoruz. Mesela model sözleşmesi vesaire gibi öğrencilerimiz bir e, ihtiyaç anında bunlara hemen ulaşabilsin ve düzenleyebilsin diye. E, ve çeşitli faydalı linkler sunuyoruz fotoğraf ile ilgili. Bunlar da bizim öğrencilerimize sunduğumuz online imkanlar. Buraya kadar sizlere bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bu yana İzmir'de eğitim veren ve kocaman bir aile haline gelen Özer Sanat'ın bu yıl ne şekilde eğitim vereceğini ve hangi sınıfları açacağını anlatmaya çalıştım. Eğer sınıflarımızla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz veya herhangi birine kaydolmak isterseniz lütfen internet sitemiz üzerinden ya da YouTube'da bu videonun altına yorum yazarak bize ulaşın. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız en kısa zamanda. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda yorumlarınızı paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.